Kişisel farkındalığımızı yükselterek amaçlarımızı, niyetlerimizi, hedeflerimizi kendi gerçekliğimizle uyumlu hale getirip çıktığımız yolculuğumuzda, yani baştan başla da bugün yine kadim bilgeleri içeren manevi ilim olarak adlandırabileceğimiz farklı bir konuyla sizlerle birlikte olacağız. Konumuz numeroloji ve bu konuyu ele alacağımız konuğumuz da alanında uzman. Kendi yeteneklerini keşfetmiş, kendi iç gücüyle birlikte çıktığı yolculukta rehber olmayı tercih etmiş numerolog ve enerji uzmanı Hazal Gülsal.
Merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet keyifliyim aslında.
Evet, biz de çok iyiyiz.
Sizde ne var ne yok?
Hani kişisel enerjiler çok fazla etkileyicidir atmosfer içerisinde.
Evet.
Bugün stüdyomuzda muazzam bir enerji var. Öncelikle onu ifade etmek istiyorum.
Evet, aslında bu bireysel bazda birbirimizle yakaladığımız sinerjiyle de alakalı olabilir diye düşünüyorum ben.
Evet, bu enerjinin ekranlarında bizleri izleyen izleyicilerimize de yansıyacağından hiç şüphemiz yok.
Zaten hedefimiz bu birazcık da.
Evet, öncelikle sizi yakından tanıyarak başlayalım. İzleyicilerimiz Hazal Gülsal kimdir diye sorduğunda nasıl yanıt verirsiniz?
Aslında şöyle, Hazal Gülsal aslında bir radyo programcısıdır özünde. Meslektaşınızdır aslında. Ama baştan başla dediğimiz kısım var ya, o kişisel gelişim kısmı. Biraz baştan başlamayı tercih ettim ben bundan birkaç yıl evvel. Kişisel gelişime odaklanarak dedim aklıma mantığıma ne yatıyor? Hani çünkü bu konuda çok fazla hurafe de var ya.
Evet.
Bir araştırdım. Dedim ki bunu bilimsel bir şeye dayandıralım. İşin kökü matematik olsun dedim. Matematikle beraber Pisagor'un teoremleriyle başlayarak numerolojiye girdim ve enerjileri bununla hesaplamaya başladım. Bu böyle bir derya deniz. Girince de çıkamıyoruz otomatik olarak. Sonrasında hem radyo programcısı hem numerolog olarak yolculuğa başladık diyebilirim.
İyi ki de böyle bir yola çıkmışsınız. Çünkü yeni bilgiler edinebilmek ama bilgileri doğru edinebilmek, doğru olduğunu zannettiğimiz o yanlış bilgileri ayırt edebilmek için de ilmen vakıf olmak gerekiyor.
Kesinlikle.
Siz bugün izleyicilerimize bu anlamda çok ciddi bir aydınlanma yaşatacaksınız.
Umarım, umarım öyle olur. <laughs>
Dediniz ya, matematik üzerine yol aldım.
Evet.
Şimdi hayatta hiçbir şey tesadüf değil, buna inanıyoruz ve sayısal anlamda da bir matematiksel bir şey var, denklem var.
Kesinlikle öyle.
Kanıtlanabiliyor mu? Çok kanıtlandığını ifade edemeyeceğiz ama gerçeklikler üzerinden yol aldığımız zaman da doğruyu bulmak esas. Bu anlamda numerolojiyi Nedir diye sorsam nasıl tanımlarsınız?
Şimdi numeroloji aslında sizin dediğiniz gibi kökenini matematikten alan bir şey, rakamlara. Pisagor der ki hayatta her şey rakamlardan ibarettir. Ve bu rakamlar bir enerjiyi ayarlar. Hatta sosyal medyada çok fazla muhabbeti döner, geyik muhabbeti vardır amiyane tabirle. Aldım kabul ettim 7 7 7 oldu. Evet, bunların belli karşılıkları var. Ama tabii ki bunun bilimsel bir dayanağı var mı? Var, şöyle var. Bu arada bunun İslamiyet'te de yeri var. Hatta izleyicilerimiz eğer imkanları varsa şu anda İslamiyet ve numeroloji diye Google'da arama yaptıkları zaman Kur'an-ı Kerim'deki numerolojik şifreleri de çok rahatlıkla görebilirler. Her sayının, her rakamın bir enerjisi var, sekansı var. Pisagor da bu yoldan ilerlemiş ve demiş ki evet bu enerjileri taşıyoruz. 9 ayrı rakam, 9 ayrı özellikten bahseder. Ki aslında bunu dün dedim, gittiğim yerde muhakkak söylemeliyim. Şimdi matematik hayatın her yerinde dedik ya, en aktif kullandığımız şey ne şu anda? Bilgisayarlar.
Hı hı.
Sıfırlar ve birler aslında. Günün birinde robotlar eğer gerçekten dünyayı ele geçireceklerse bunu numerolojiye dayanarak yapacaklar zaten. Çünkü o kodlama sistemi, o ilmi kısmı, bilim kısmı ilme yansıyor zaten. O yüzden mantıklı buldum. Yoksa çok fazla teori var, çok fazla enerji akışı var, çok fazla manevi şey var. Ama ben birazcık daha gerçekçi bir karakter olduğum için kendi hayatımda da numerolojiden devam ettim.
Hı hı.
Bu da şöyle, çok başınıza gelmiştir. Aa, saat 21.21. Sevdiğim beni mi düşünüyor? Değil aslında, bu değil. Ama birbirini tekrar eden sayıların bir enerjisi vardır. Ya da bir rakam sürekli karşınıza çıkıyorsa onun verdiği bir mesaj vardır. Çünkü bu bir mantradır. Yine İslamiyet'e döneceğim. Sureleri ezberden söylemek ya da işte belli günlerde çok okumak, tekrar etmek, işte tesbih çekmek, hepsi aynı enerjiyi pekiştirmek için peş peşe yapılan şeyler. Burada da rakamlarda aynı şey söz konusu. 1, 1, 1, 1, 1, 2, 2, 2, 2, 2. Sekanslar var, 5 haneli sayılar var. Migren ağrısı için adam sayı sekansı çıkartmış. Tekrar edersen migren ağrını baskılarsın diyor. Bunu bilimsel olarak açıklayamazsın. İş orada kuantuma dönüyor.
Hı hı.
Hatta o kuantumda atom altı parçacığının ne olduğunu açıklayamadıkları için tanrı parçacığı diyorlar. Bulamıyorlar çünkü karşılığını. Bundan yıllar sonra bulunur mu? Umarım bulunur. Çünkü hayatın her yerinde olduğuna inandığım bir konu.
Evet, çok derinlikli mevzular bunlar.
Kesinlikle.
İşte biz de bugün vaktimizin bize ayrılan kısmında yakalayabildiğimiz güzellikleri paylaşalım. Matematik küçüklüğümüzden beri bizim tabiri caizse yakamıza yapışan derslerden birisidir.
Hı hı. Tam olarak öyle.
Herkes bunu söyler. Şu matematikle aram hiç iyi değil. Sayılarla aram hiç iyi değil. Ve deriz ki ya bunları öğreniyoruz ama bunlar ileride bizim hayatımızda ne işimize yarayacak ki denir.
Yarıyormuş işte. Ben de yeni öğrendim.
Evet, ama esasında da matematik her şeye anlamlandırabileceğimiz gerçek şifreleri barındıran bir bilim.
<laughs> Aslında aynı zamanda hayat çok ölçümlenebilir bir şey.
Hı hı.
Ve bu ölçümlemeyi bir rakama dayandırmak zorundayız. 35 yaşındayım, 40 yaşındayım, 1,58 boyundayım, 1,75 boyundayım, 42 kiloyum. Rakamlar her yerde aslında. Böyle baktığımız zaman çok da uzak olmadığımızı fark ediyoruz. İnsan hayatı da böyle. 9 yıllık dilimler halinde. Onu anlatacaktım aslında birazcık da.
Hadi dinleyelim sizden.
Şimdi şöyle düşünün, o matematikte yine bildiğimiz çok aşikar bir kavram vardır, bir grafik vardır. Sıfırdan başlar, ivme kazanır, tapı görür, sonra inişe geçer. İnsan hayatı da böyle. Birden başlar, orta yaşlar en verimli çağımızdır. Ardından düşüşe geçeriz. Hayat da böyle birden başlıyor. 4 ve 5 en verimli yıllarımız, sonrasında 9'a indirgiyoruz. Şöyle ki, doğduğumuz gün ve taşıdığımız ismin rakamsal karşılıklarının, yani H harfinin, A harfinin, Z harfinin rakamsal karşılıklarıyla elde edilen bir rakam değeri var, bir sayı değeri var. Bu da bizim kendi kişisel haritamızı çıkarır ortaya. Yaşam yolu sayısı dediğimiz, yani ömrümüzün sonuna kadar öğreneceğimiz şeylerde bir kullanım kılavuzu niteliğindedir. Ya da kader sayısı vardır, ismine göre hesaplanır. Bu da doğduğumuzda olduğumuz karakteri verir. O salt halimizi. Ama bugün anlatacağım konu biraz şu an içinde bulunduğumuz yılla alakalı.
Hı hı.
Kişisel yıllarımız vardır. Hepimiz aynı işte burçlar gibi Boğa burcuna bu sene şu olacak, Aslan burcuna bu sene şu olacak derler ya. Hepimizin birden 9'a kadar bir sayı değeri vardır. Seninkini biraz önce hesapladık. Seninki 4 mesela. Bu nasıl hesaplanıyor? 2023 yılı rakamsal değerlerini topluyoruz. 2, 2, 3, toplamda 7 rakamını elde ediyoruz. Bu 7'yi koyduk kenara. Doğum günümüz benimki 18 Mayıs. 1, 8, 9 eder.
Hı hı.
Mayıs 5. ay, 9'a 5 ekleriz 14 eder. 14'ü tek rakama indiriyoruz. 5'i elde ediyoruz. Bu 5'i 7 ile topluyoruz. 12 ediyor.
12 ediyor.
Onu da tekrar tek rakama indiriyoruz. 3 sayısı elde ediyoruz. Bu demektir ki ben şu an 3 yılımdayım.
Hı hı.
Seneye 4, ondan sonraki sene 5. Bu döngü 9'a kadar gidecek. 9 yıllık döngümüzü tamamladıktan sonra 1'e döneceğiz. Bence videoyu burada bir durdursunlar. Kendilerininkini hesaplasınlar. Tekrar söylüyorum. Gün, ay, rakam değerlerini topluyoruz. Çıkan sonucu tek rakama indiriyoruz. Onu da 7 ile topluyoruz. Yine onu da kendi içinde tek rakama indiriyoruz birbirine toplayarak. 1 ile başlıyoruz. Hızlıca hemen başlayalım. 1 zaten varoluşun sebebi. Bir yılı insanların kendilerini buldukları, içe döndükleri, kötü kullandıklarında çok bencilliğe yatkın olan bir yıldır. Kendimizi kaybetmeye çok müsait olduğumuz bir yıldır. Ben, önce ben, her şeyi ben yapacağım dediğimiz bir yıldır. Ama bunu iyiye çevirdiğimizde birçok oluşuma öncülük edebiliriz. Birçok şeye sıfırdan başlayabiliriz. Hayatımıza yeni bir yön tayin edebiliriz. Bir, tam olarak yeni başlangıçların yılıdır. Bu sene bir yılı olanlar Baştan başlayacaklar.
Baştan başlayacaklar.
<laughs> Bunun için de destekleniyorlar zaten. Yani ben 3 yılımdayım, sen 1 yılındasın diyelim. Ben başlamaya çalışırım, bir engel çıkar, bir şey çıkar, daha zorlanırım. Ama sen hemen başlar ve ilerlersin.
Şöyle diyebilir miyiz? Hani hep sorgularız. Hayat içerisinde de yol aldığımız için durmuyoruz.
Hı hı.
Devam eden bir süreç var. Bu süreç içerisinde işte para kazanmak için yatırım yaparız, girişimlerde bulunuruz.
Evet.
Ama bir türlü o para bize gelmez. Ne kadar kısmetsizim, işte para bana yaramıyor denir.
Evet.
Esasında bu döngünün içerisinde bulunulan mananın karşılığı mı yaşadıklarımız?
Aslında evet. Şimdi bunu çalıştırdığımız yıllar var.
Hı hı.
Paranın güzel aktığı yıllar vardır. 3 yılı mesela, 6 yılı, 7'de de akar eğer yoldan sapmazsan.
Hı hı.
8 yılı zaten yolda para bulabileceğin bir yıldır. 8 para enerjisinin çok yoğun olduğu bir dönemdir. O yüzden her şeyin mesela 6 yılı evlilik için ideal bir yıldır. 2 yılı düzgün bir ilişki kurmak için iyi bir yıldır. Aslında her yılın seni desteklediği bir yeri var. Hayat seni hep aynı yerden desteklemez.
Hı hı.
Bir yeri yaparsın, bir yeri daha, bir yeri yaparsın, bir yeri daha. O hani karamsar psikolojiye girdiğimizde her şey mi yolunda gitmez? Hep mi böyle olur? Allah bir yerden veriyor, bir yerden alıyor. Hayır, aslında Allah bir yerden verip bir yerden almıyor. Senin o dönemki ihtiyacın olan şeyi veriyor aslında sana.
Evet.
Biz bunun ayrımına varabilsek, istediğimiz şey ve ihtiyaç duyduğumuz şeyin ayrımına varabilirsek eğer, hayat çok daha kolay akıyor.
İşte rehber olunacak dedik ya bugün programımızda.
<laughs> Değil mi birazcık da?
Rehberliğimizi biraz daha adım adım gidelim. Çünkü izleyicilerimiz de çok heyecanlanmıştır. Hesaplar yapılmıştır.
Evet.
1 ile 9 arasında yıllara göre anlamlandırdığımız bir hayat döngümüz var.
Evet.
Ve bulunduğumuz yıla göre bu döngüyü kendi doğumumuzla belirliyoruz.
Evet.
Ve çıkan tek haneli sayı karşılıklarını böyle kısa kısa anlatalım. Biri anlattık.
Tamamdır. Biri anlattık. 2.
2.
2 artık dualite yılı. Ortaklık kurmak için doğru bir yıl. Doğru insanı hayatınıza almak için doğru enerjilerin desteklediği bir yıl. Sadece kendinizi değil, etrafınızdaki insanları da düşündüğünüz bir yıl. Ve şöyle der 2 yılı, senin kendi kendine yapamayacağın şeyler var. Her şeye kendin yetemezsin. Yardım iste. Bırak birileri sana yardım etsin. Bırak birileri hayatı senin için kolaylaştırsın. Özellikle buradan hemcinslerime sesleniyorum. Çok bu mantalitedeyiz biz artık günümüz kadınları olarak.
Evet.
Ben hallederim, ben her şeyi kendim yapabilirim.
Güçlü kadın.
Güçlü kadın. Evet yapabiliriz ama ne gerek var? Birileri senin hayatını kolaylaştırabilir. Çünkü sen de zaten birilerinin hayatını kolaylaştırabiliyorsun. 2 yılının aslında en güzel yanlarından biri budur. İhtiyaç duyduğun insanlar hayatına girer. Sen de sana ihtiyacı olan insanlarla olursun. Gelelim 3 yılına. Benim favori yılım 3 ve 5. Ne yalan söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü 5 çok keyifli bir yıl. Birazdan anlatacağım. 3 yılı da artık 2 olmayı öğrendin. Hayatı biriyle paylaşmayı, birileriyle aynı yolda yürümeyi öğrendin. Şimdi topluma açılma zamanı. Şimdi sahnede olma zamanı.
Eğer seslenmeyle alakalı, öğretmenlik yapmakla alakalı, bir organizasyonu yürütmekle alakalı bir meslek yapıyorsanız çok doğru bir dönem 3 yılı. Tam olarak hitabet yılıdır. Sahnelerde olma yılıdır. Enerjiler çok yüksek, çevre çok kalabalık. Evde durma der 3 yılı. Eğer 3 yılınsa evde ruhun daralır. Hiçbir işin rast gitmez evinde. Dışarı çık, gez, eğlen, kendi başına yürüyüş yap, arkadaşlarınla vakit geçir ve sosyalleş der. Çünkü hayat sana güzelliklerini dışarıda verecek.
Hı hı.
Hemen ardından 4 yıl. Aslında döngü gidiyor. 1 olduk, 2 olduk, şimdi kalabalıklaşıyoruz. 4 artık ayakları sağlam basma zamanı. Sizin de 4'tü.
Dörttü.
Bu sene artık elinizde ne varsa onlarla beraber hayatı bir yemek haline getirmek lazım. Elinizdeki malzemeleri kullanarak. Bu sene der ki dışarıdan çok fazla takviye alma. Yeni yollara girme. Elindekilerle bir şey üret. Dallarını buda, fazlalıkları at. Köklenme, ayaklarını yere sağlam bas. 4 enerjisi de bu arada bu evlilikle ilgili soru çok gelmişti. 4'te de aslında evlilik için bir adım atılabilir.
Hı.
4 yılı daha böyle oturaklı olma yılı. Orta yaş yılı derim ben aslında. <laughs> Verimli de bir çağdır. Çünkü para yeterli oranda gelir, dostlar yeterli orandadır. Bir ekstrem durum yoksa ilişkiler yerindedir. 4 artık bir olgunluk çağıdır.
Tam denge çağı yani.
Tam denge çağıdır. Hemen arkasından en sevdiğim 5. Bu sene 5 yıl olanlar yaşadılar. Çok keyifli bir yıldır. Elinize attığınız bereketlenir. Şehir dışı gezileri, yurt dışı gezileri aktifleşir. Hayat size uzun yolculuklar yaptırır ve güzel yolculuklar yaptırır aynı zamanda. Daha çok böyle insan içinde olmakla alakalıdır. Yine 3'teki gibi. Ama aynı zamanda ne derler? Bu geride bıraktığımız 4 yılın mükafatını ara ara aldığımız bir dönemdir. Hani ya bu sene çok keyifli bir yıldı, ben bu yılı hiç unutamam diyeceğimiz yıl 5 yılı bence. Burada da artık hani ayaklarımız yere sağlam basmıştı, ne istediğimizi biliyorduk. Bu bildiğimiz şeyleri hayata uygulama yılıdır aslında.
Hı hı.
Arkasından 6 yılı. 6 yıl olanlar, bekar olanlar, evet evleniyorsunuz bu sene muhtemelen. <laughs> Ama şöyle bir dipnot vereceğim. Eğer hayatınızda uzun süredir var olan biri varsa bu evlilik kararı almak için doğru bir zaman. Bu kişiyle. Ama eğer hayatınıza 6 yılındayken giren biri varsa çok emin olmayın, çok güvenmeyin derim. Çok yüksek yakalamış olabilirsiniz çünkü. Eğer yeni biri varsa hayatınızda ve bu kişiyle evlenmeyi düşünüyorsanız biraz daha emin olmadan karar vermeyin. Çünkü yanlış kişi olma ihtimali var. Ama atıyorum 1 yıldır, 2 yıldır birlikte olduğunuz biri var, nişanlınız var, bir şey var. Onlarla evlenebilirsiniz. Arkasından bu arada 6 ile şöyle bir durum var. Yaşlıların sorumluluğunu alma, çocukların sorumluluğunu alma, birileri için efor sarf etme yılıdır. Yani bir aileyi çekip çevirmek diyebiliriz buna.
Hı hı. Hı hı.
Aile teması vardır 6'da. 7 artık Gezdik, tozduk, bir olduk, iki olduk, kalabalık olduk, aile olduk. Artık içime dönme zamanım geldi. Artık diyor ki maneviyata yönel. İçine bak, ne istiyorsun, seni ne mutlu eder. Hayat sana ne verse sen mutlu olacaksın. Keyif aldığın hususlar ne? Kimi emeklilik hayali kurar 7 yılında, kimi dağın başına taşınır, kimi iş değiştirir. Kimi der ki ben çalışmayacağım, evde oturacağım der. Kimi dine yönelir, kimi kişisel gelişime yönelir. Ben mesela 7 yılım olsaymış bu aldığım eğitimleri nasıl hazmedebilirmişim, daha nerelere kadar gidermiş bilmiyorum. Çok destekleyici bir enerjidir çünkü. 4 senem var benim de. Bir yandan da hesap yapayım. Ama şöyle 7'nin bir de şöyle bir olayı vardır. 2023'ün yılı da 7.
Tam onu soracaktım.
Evrenle eş çalışırsın. Çok kolay akar her şey. Çok olumlu gelir, çok içine siner yaptığın şeyler. Hani dersin ya şunu şuradan alıp şuraya koyuyorum ama oldu mu? Olur. Bunu tereddüt bile etmeden yaşarsın. Daha kolay akar hayat. Ve en sevdiğim sayılardan birine geldik. 8.
8.
Para, para, para.
Para.
8'in muazzam bir para enerjisi vardır. 8 der ki sana çok çalıştın, çok çabaladın, bir yere ektin, biçtin, işte ne bileyim bir yere yatırım yaptın. Atıyorum 100 bin liraya aldığın arazi 8 yılında 1 milyon olur, satılır. İnanılmaz bir bereket enerjisi vardır. 1 kilo pirinçle 3 kilo pilav yaparsın. Yolda para bulursun.
O kadar mükafatlanıyorsun.
Ama o kadar mükafat. Ama bir de şöyle bir şey var. 8 der ki ama boş duranı sevmem der.
Hı hı.
Oturduğun yerden atıyorum miras kalmaz.
Hı hı.
Ya da nafaka almazsın. Bu değil. Bir şekilde bir şey yapman lazım.
Emek verilmiş olması gerekiyor.
Emek verilmiş olması lazım. Emek de şu da bir emektir bu arada. İlla çalışmana gerek yok. Bir toplum gönüllüsü olabilirsin. Bir sosyal sorumluluk yapıyor olabilirsin. Evrene bir şey ver ki o sana bereketini versin.
Hı hı. Kazan kazan.
Kazan kazan. Aynen öyle. Yani bunun için gidip de 12 saat mesai yapın demiyorum tabii ki.
Hı hı. Hı hı.
Doğru meslek seçimi çok önemli. Ülkemiz standartlarında ne kadar olur orası da tabii ki ayrı bir konuşulası bir konu.
Konuşulası.
Geliyorum 9 yılına, artık bir döngü tamamlanıyor.
Evet.
9'da yine içine dönersin ama bu böyle karamsar bir içe dönme değil. Dersin ki bu, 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 bunlar benim hayatımda olmasın. Ben bunları istemiyorum.
Kararlı.
Kararlı, net çizgiler. Ben hayatımda kaos istemiyorum. Ben hayatımda ne bileyim mutsuz insan istemiyorum. Ben hayatımda şu adamı, şu kadını istemiyorum. Bu arkadaşımı istemiyorum. Bir eleme, bir temizleme yılıdır.
Hı hı. Hı hı.
9'da eleriz, her şeyi bırakırız. Her şey derken yarım kalan birçok şeyi tamamlar ve bırakırız. Sürüncemede kalan mevzuları sonlandırırız. Akabinde 9 bitince yeni bir döngü başlar ve bir daha 1'e döneriz.
Evet.
Bu döngüyü zaten Ömür boyu tek bir döngü yaşayacak olsaydık insan psikolojisi bunu kaldıramazdı.
Kaldıramaz.
Çünkü hep bir yeni başlangıç yapmak için fırsatımız olması gerektiğini düşünüyorum ben.
Evet, işte bu yeni başlangıçlarda destek olabilmek ve yol arkadaşlığı yapabilmek için baştan başla diyoruz.
Baştan başlıyoruz.
Baştan başladık, çok güzel bilgiler aldık sizinle. Ama şöyle bir soru yönelteceğim. Şimdi evrende insan olarak sayıca çok fazlayız.
Tabii.
Ama her birimiz de parmak izimiz gibi kendimize özeliz, biriciyiz.
Hı hı.
Şimdi sayılar belli, bir sonsuz hane içerisinde değil. Tek haneli sayılar, 9 tane sayıdan bahsediyoruz.
9. Evet.
Kişiler bunları kendisine nasıl özel kılacak? Yani kader sayısı, kişiye özel bir sayı dediğimiz şey hesap sadece bundan mı ibaret?
Hı hı. Aslında çok fazla başlık var. Aşk sayısı var, kader sayısı var, yaşam sayısı var. Hani astrolojide hep şey deriz ya, ya 12 tane burç var hepimizinki aynı mı?
Hı hı. Aynı şey.
Değildir aslında. Hepimizin ayrı bir doğum haritası vardır. 12 burç vardır, yükseleni, alçalanı, 12 ev vardır, konumlanmalar vardır. Bunların birbirlerine açıları vardır. Ve bu ayrı bir, herkesin bir kullanma kılavuzu var. Numerolojide böyle. Doğum tarihin, ismin, bunlarla hesaplanan bir sistemdir bu. Mesela yaşam yolu sayısı dediğimiz şey doğum tarihiyle hesaplanır.
Hı hı.
Der ki sen bu tarihte doğdun, senin yol haritan bu. Ama bir de kader sayısı vardır. Bunu hesaplarsın, isme göre hesaplanır. Bu da der ki ismin rakamsal karşılığı. Mesela kadınlarda soyadı değiştiğinde değişen şeyler vardır. Bunların hepsi ayrı bir matematik. Ruh güdüsü sayısı vardır. Senin içten içe olmak istediğin karakteri gösterir. Kişilik sayısı vardır. Hayatının bir yerinde muhakkak gösterdiğin tavrı gösterir. Doğum günü sayısı vardır. Aslında olmak isteyip olamadığın kişiden bahseder. Aşk sayısı ilişkilerinde nasıl bir kadınsın, nasıl bir adamsın bunu gösterir. Hani deriz ya çok güzel bir insan, çok doğru bir insan ama çok kötü bir sevgili. Çünkü kişilik sayısı farklı, aşk sayısı farklı. Bu çok kapsamlı bir harita. Yani ben şu an senin haritanı çıkarmak istesem ortalama 1-1,5 saatlik bir süre alır.
Zaman gerekiyor.
Evet. Ve bunu sana aksettirmem de yaklaşık bir 3-3,5 saat sürer. Herkesin haritası farklı farklı. Hatta bir gün de yaşam yollarını konuşalım. Yani bu biraz önce anlattığım şeyler evrenin sizi nerede ne konuda desteklediğini gösterir.
Hı hı. Hı hı.
Daha yıllık bir analizdir. Ama yaşam yolu ve kader sayısının olduğu ana harita dediğimiz şey bizim karma borçlarımıza kadar gösterir. Atalardan gelen kayıtları gösterir. Benim mesela 6 karmam var. Babaannemin tüm torunlarının 6 karması var. Aile kurmakla alakalı bir problem göstergesi bu.
Artık nasıl bir atasal kayıt bilmiyorum. Bunu da aile diziminde çözeceğim.
Ama bu söylemlerinizi şöyle düşündüğümüz zaman kendi hayatımızda ya toplumsal olgular içerisinde hep kullanılan şeyler. Bir lanet var bizim ailemizde. Hep böyle oluyor gibi ama bunun bir dayanağı var.
Dayanağı var dede erik çalmış torunun dişi kamaşmış diye.
Ya.
Ben aynı zamanda aile dizimi eğitimi aldım. Onun da terapilerini yapıyoruz. Orada çok enteresan şeyler çıkıyor açığa.
Hı hı.
10 kuşak geriye gidiyorsun. Ha, bu da tabii böyle şey değil, meditasyon, görseller geldi falan değil. Canlandırma ve hisle geliyor.
Evet.
Yani benim haritamda atalarımdan birinin, bir kadının bir katliama şahit olması çıkıyor mesela.
Buldunuz mu?
Bulduk bunu.
Hı hı.
Bulduk. Araştırdım ve buldum bunu.
Hı hı.
Yayından sonra detaylı anlatırım.
Konuşalım.
Yani sistem çok enteresan. Zaten üst bilinç dediğimiz, kolektif bilinç dediğimiz bir şey var. Hani okullarda bize fen bilgisi dersinde ilkokul 4'teydi, hiç unutmuyorum. Işık sesten hızlıdır ve uzayda hiçbir ses kaybolmaz. Kaybolmuyor zaten. Sadece bunları analiz etmeyi biz yıllar geçtikçe yavaş yavaş öğrenmeye başlıyoruz. Çanakkale Savaşı'nda çok vardır bunun benzer örnekleri. O manevi hikayeler.
Kesinlikle.
Evet, bunlar Allah'ın takdiridir. Allah'ın işidir. Ki zaten mevzu Yaradan'a gidiyor.
Evet.
Yaradan'ın bize verdiği bir kadim bir bilge var.
Bulmaya çalıştığımız şey de zaten kendi iç dünyamızdaki esasa yönelebilmek.
Kesinlikle.
Hani dedim çok fazla görünüyoruz ama aslında birlenebilmek, bir olabilmek.
Bir. Evet.
Şimdi bir olabilmek dediğimiz süreçte çok önemli, çok önemsiyorum. İçinde yer aldığımız sene çok fazla acıları barındırıyor.
Kesinlikle.
Hepimizin deneyimlediği büyük felaketlerin içerisinde yol alıyoruz. Nasıl olacak?
Şöyle olacak 7.
7 dedik, maneviyat dedik.
Şimdi bu özellikle deprem bölgesiyle alakalı bir konuya değinmek isterim. Birçok hocam bunu daha önce söylemişti. Hatay, Maraş, Antep, buralar kadim topraklar.
Hı hı.
Ve bu topraklar kendini temizler. Enerji olarak temizler. Bu tarihin belli dönemlerinde de yaşanmış. Hep o Mezopotamya'da olmuş şeyler bunlar. Aslında bu çok teferruatlı bir konu.
Hı hı.
Çok da girmek, hani böyle kıyısından dolanmak istiyorum aslında. Çünkü çok can kaybımız var çünkü.
İnsanlara umut olmak adına söylüyorum. Yani o pesimist düşünceden sıyrılıp ne olacak, daha neler yaşanacak korkusunu da kaygısını da biraz hafifletebilmek adına bu süreçte doğruyu, güzeli ve insana yakışır güzellikleri yaşamak adına ne yapalım?
Şunu yapalım. Zaten 7 yılı maneviyata dönme yılıydı. Bu maneviyat şuradan geldi. Şimdi içimizdeki katranları temizlemedikçe yeni bir başlangıç yapamıyoruz maalesef.
Hı. Yapamayız.
Bu pandemi, arkasından gelen ekonomik kriz, arkasından gelen deprem, birçok şey. Evvelinde yangınlar ki doğal afetler.
Doğal afetler.
Şimdi toprak kendi tepkisini gösterir.
Hı hı.
Bir şeyi yanlış yapmışız maalesef.
Bir uyarı esasında.
Bir uyarı aslında. Güzel günler yakın mı? Bence yakın çünkü 7 yılının ilk yarısını bitirmek üzereyiz biz.
Bir bedel ödedik. Bir şeylerin farkına vardık aslında. Birçoğumuz bu deprem sürecinde ne yaptı? Kıyafetlerini çıkardı, evdeki eşyalarını çıkardı. Neyimiz çoksa, neyimiz yedekliyse paylaştık.
Fazlaysa.
Yani bunu yapmayı öğrendik. Keşke bunu yaşamadan öğrenebilseydik. Dolaplarımızı ağzına kadar doldurmaktansa bize yeteri kadar koyabilseydik keşke. Ama bir tabir vardır. Doğru kelime olacak mı bilmiyorum ama arsızlaşmıştık biz.
Doğru.
Çok yükselmiştik. Ben israf konusunda çok hassas bir karakterim. Özellikle kağıt israfı, ormanlar, ağaçlar, bunlara gerek yok. Buldukça aldık, buldukça aldık, buldukça aldık. Sen bu bereket enerjisini bloke edersen o bereket sana gelmez ki.
Kaçar.
Ektiğin tohum yetişmez. Cebine koyduğun paranın bereketi olmaz. Yaptığın yemeğin tadı olmaz. Bizim birazcık işte bu 7 yılı bu yıldı. Aa, evet, kendi farkımıza varıyoruz artık. Beklentilerimiz, önceliklerimiz çok fazla. Bunları önceliklerimizi planlayarak ona göre hareket etmemiz lazım. Ben önümüzdeki yılın çok daha keyifli bir yıl olacağından eminim bu arada. 8 yılına giriyoruz ülkece. Ekonomik olarak da çok, evet, çok refah düzeyimizin yükseleceğine inanıyorum.
Daha da güçleneceğiz.
Artık maden mi buluruz, başka bir şey mi olur, üretim mi artar bilmiyorum ama şok olacağımız şekilde.
Mucizelere hazırlıklı olacağız.
Mucizelere hazırlıklıyız, evet. Gelecek çünkü. Hani zaten bu ara beklemediğimiz birçok şey yaşandı. Olumsuz yaşandı ama neden olumları yaşanmasın ki?
Evet, olumsuzları olumluya çevirebilme gücüne de sahip isek bunun gereğini de yerine getirmemiz gerekiyor.
Aynen öyle. Şimdi aile toplumun temelidir diyoruz ya hep. Toplumun temeli aslında insandır. İnsan aile olur, aile mahalle olur. Sonrasında biz çoğalmaya başlarız. Biz bunu bu deprem döneminde gördük. İnsanlar kendi aileleriyle organizasyonlar kurdular. Bu organizasyonlar birleşti. Kocaman bir aile olduk bütün Türkiye olarak. Çok güzel şeyler başarıldı. Bunlara ihtiyaç duymayalım. Biz birbirimizle olan bağlarımızı kaybetmeyelim. Böyle felaketler de başımıza gelmesin. Ama en azından şunu gördük ki bir olabilmeyi öğreniyoruz. Ki biz zaten 100 yılda bir bu bir olabilme halini yaşayabilen bir toplumuz.
Evet, mucizeler hep vardı ve var olmaya da devam edecek.
Evet.
Son sözlerinizde bizlere ifade ettiğiniz güzel bir özet de oldu. Bu anlamda seyircilerimize, Ankara TV izleyicilerimize yoldaşlık ettiğiniz programımız için de teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum. İnşallah bu sohbetlerimizin devamı gelir. Ben çok keyif aldım.
Devam edecek. Çok teşekkür ederiz. Evet sevgili Ankara TV izleyicileri, Hazal Gülsal'la çok güzel bir sohbeti birlikte tamamladık. Sohbetlerimiz diğer programlarımızda devam edecek ama unutmayalım ki hayat döngülerden ibaret ve bu döngüleri iyi atlatabilmek için de güzel düşünelim, iyi olalım. Önce kendimizle ilgili olan sorunları halledelim ki diğer insanlarla ve toplumla problemimiz olmasın. Bir başka programda yeniden görüşmek dileğiyle Allah'a ısmarladık.